Merhaba akrep burçları, yükselen akrep olan arkadaşlar. Ocak için size açılım yapıyorum. Bakalım Ocak ayında sizleri neler bekliyor? Böyle ilk önce aylık aylık yapacağım arkadaşlar. Sonra haftalık haftalık açılımlarımız devam edecek. Ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, açalım falımıza bakalım. Oo, falda bir kısmetler taştı arkadaşlar. Falı şöyle göstereyim sizlere. Evet sevgili dostlar, sevgili akrepler, yükselen akrep olan arkadaşlar. Hızlıca akan bir ırmak çıkmış arkadaşlar. Önünde de kocaman pürüzsüz bir böyle sahil gözüküyor. Irmağın akıp gitmesini engelliyor bir nevi bu sahil arkadaşlar. Bana öyle geliyor ki fikirlerini ve geleceğin için yapmak istediklerini, yapmak istediklerini, geleceğin için yapmak istediklerini bir kişiyle paylaşıyorsun. Çok güvendiğin bir kişiyle paylaşıyorsun. Bu kişi de sana bir kötü enerji veriyor sevgili dostlar. Bu size, onun enerjisi size engel koymaya çalışıyor. Böyle fincanınızda bir anahtar figürü görüyorum. Böyle anahtar figürünün önünde de bir şekil var. Bu sizi böyle bir şeyin koruduğunu, sizin böyle nasıl söyleyeyim, sizi koruyan bir kalkan gibi bir şey olduğunu temsil ediyor arkadaşlar. Bu kötü enerji istediği kadar size gelmeye çalışsın. Size problem yaşatmasını engelliyor arkadaşlarım. Böyle üzerinizde yaşadığınız halsizlik, keyifsizlik, böyle uzaktan kişilerin sizi hayatınıza imrendiğinden ve bu imrendiklerindeki yaydıkları kötü enerjiden kaynaklanıyor arkadaşlar. Bazı şeyler böyle gizli tutmak sizin faydanıza olabilir. Çünkü daha böyle yaşamadan söylemeyin ki bunların enerjileri sizi etkilemesin. Arkadaşlar şimdi şöyle baktığımda böyle bir tavus kuşu görüyorum sevgili dostlar. Böyle kuyruğu açılmış bir şekilde duruyor. Böyle Ocak ayının ortalarında sizi epey rahatlatacak bir haber alacağınızın sonucuna varıyorum bununla. Bu sizi, çevrenizdekileri, ailenizi sevindirecek, bayağı sizi güçlendirecek bir haber olacak sevgili dostlar. Gelirinizde bir artış olacağını söylüyor arkadaşlar, sevgili dostlar. İnşallah diyelim.
Böyle ailenizin ve çevrenizin genişleyeceğini söylüyor sevgili arkadaşlar. Biriyle bir ticaret yapabilir, yeni anlaşmalar imzalayabilirsiniz. Böyle karşınızda biri var arkadaşlar. Bayağı böyle bir kalıplı mı birisi diyeyim, konuştuğunuz birisi mi diyeyim. Yani böyle kalıbı kuvvetli biriymiş gibi gözüküyor sevgili dostlar. Devam edelim. Arkadaşlar böyle bir şey bekliyorsunuz, bir şeyin ulaşmaya çalışıyorsunuz ama önümüzdeki günlerde böyle tatsız bir olayla karşılaşabilirsiniz. Sizin önünüze engeller çıkabilir. Fakat bu tatsız olayın ardından bayağı böyle avantaja dönüşecek koşullar meydana gelecek arkadaşlar. Böyle yeni atılımlar olacak, başarılar olacak. Hatta böyle bekarsanız birlikte olacağınız insan, aile, çevre tarafından böyle gururla, memnuniyetle, böyle kıvançla karşılaşacak bir durum hali alacaksınız sevgili dostlar. Yorulmuşsunuz, yıpranmışsınız. Bazı şeylerde böyle kullanıldığınızı hissetmişsiniz. Maalesef olmuş böyle durumlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi hayatınızdaki insanlar sizin artık gözünüzü açacak. Onlara kulak vermeyi öğreneceksiniz ve diyeceksiniz ki evet bunlar benim hayatımı etkiliyor. Artık bunların bazı şeylere dikkat etmemi çabalamam gerekiyor diyorsunuz arkadaşlar artık. Böyle arkadaşlar böyle elinizi iki elinizi yüzünüze almışsınız. Böyle hayretler içerisinde karşınızdakilere bakıyorsunuz. Artık neye inanacağınıza, kimin doğru söylediğinize karar veremiyorsunuz. Çünkü böyle kafanız iyice allak bullak olmuş arkadaşlar. Size birisi bir şey söyleyecek. Bu kişinin söylediği şey konusunda emin değilsiniz tam, emin de değilsiniz. Yani güvenemiyorsunuz tam ama biraz da dikkat etmenizde işaret ediyor sevgili dostlar. Dediğim gibi böyle kafanızın karıştığı bir döneme de giriyor olabilirsiniz sevgili dostlar.
Üzerinizde böyle büyük bir olayın habercisi olacak bir haber gözüküyor sevgili dostlar. Bu bir sağlık sorunun şifası olabilir. Yüzünüze nihayet gülümseyecek bir talih olabilir. Üstünde durduğun bir konuda elde edeceğin ilerleme olabilir. Özlem duyduğun birisiyle kavuşma olabilir arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde size güzel müjdeli haberler geldiğini söylüyor sevgili dostlar. Arkadaşlar şimdi böyle hani bir tane bilyeli bir şey vardır ya, böyle sağa sola sallanır. Öyle bir figür görüyorum arkadaşlar. Böyle bu bana şunu söylüyor. Sağduyulu hareket edeceğinizi, artık olgunlaşacağınızı, sabırsızlığınızı yeneceğini düşündürtüyor bana. Yani acele etmeyelim. Sakin adımlarla hayatımızı böyle yavaş yavaş emin adımlarla ilerleyelim sevgili dostlar. Bir yere gidebilir, bir ziyaretlerde bulunabilirsiniz sevgili dostlar. Böyle uzaktan gideceğiniz, yani uzak dediğim evinize uzak bir yere gideceğinizi söylüyor sevgili dostlar. Bu Ocak ayı içerisinde. Bir de şöyle tabağımıza bakalım. Tabağımıza da şöyle baktığımızda bakın hanenize <laughs> çok özür dilerim. Bol bol paraların geleceğini, bu parayı belki bir emlak işinde değerlendirebileceğinizi, atlarınızın, paralarınızın bol kısmetli bir döneme gireceğinizi ama gözünüzün de açık tutmanız gerektiğini söylüyor sevgili dostlar. Çünkü gelince har vurup harman savurmayın diye de bizi uyarıyor kahve telvelerimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi sıkıntılarınızı atacağınız bir döneme giriyorsunuz. İsminde G harfinde olan biriyle de bir görüşme yapacaksınız sevgili dostlar bir hafta içerisinde. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah daha da güzel fallarla haftalık fallarda da görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Unutmayın, bu bir kolektif açılım. İyileri kabul edin, kötüleri, enerjileri evrene gönderin lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.